Yusuf bugün sizlerle birlikte şarkı söyleyen brainrot diye bir oyun buldum. Bunu oynayacağız. Evet, İlk önce benden basit bir yumurta istiyor. Aldım valla. İki tane alayım. Benim yer bura mı? Şunu da koyayım da. Açtım. Ha, Tung Tung Sahur geldi. Bir tane daha Tung Tung geldi ya. Ve herkeste farklı yer varmış. Oo, epik yumurta geldi. Oyunda az şey var ha, az karakter var. Tamam, bir tane daha basit yumurta alayım. beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Aç. Ha, garam geldi. Ama ismi daha da farklı bunun. Aha, alev yumurtası geldi. İki tane geldi üst üste. Parçalar yumurtası. Basit yumurta. Bir de elmaslı ha. Bin. Yüzde on para takviyesi varmış. Arkadaşım mı oyunda yoksa? Bakayım geleyim. Evet, ar evet arkadaşım oyundaymış. O yüzden takviye varmış. Şu köşede. Yüzde elli çarpı daha fazla şansı varmış. iki x taşıma hızı beş dakika sürer. Tam beş yüz oldu. Şimdi elmas basit yumurta mı alsam gelirse yoksa nadir yumurtadan mı alsam bak. Bundan bir tane alacağım ben. Herhalde şimdi bak Tung Tung Sahur gelirse o daha iyi çabuk yani. Yani daha çok para verecek. Bir de altınlı hali. Öyle mi? Nadir yumurta geldi de. Aha bak. Yeni takım üyesi dedi çünkü. Dur gitme. Neyse şuradakini alayım. Nadir yumurta. Bunu ilk başa koyacağım.
Heh. on iki on saniyeymiş. Bu ne? Satın al. Genişletmek. Hadi. Şimdi Boneca Ambalabu Şimpanzini bananini geldi. O adamlar baksana büyük şeyler çıkarmışlar. Şöyle gidelim. Arkadaşımın yeri. Odin var adamda. O adamıza böyle ışınlanabiliyormuş. Bin liramız var. Yani ses kaçırdı şeyler. iki bin liram var mı be? iki bin liram çok çıkmaz buradan. otuz çıktı. yedi yüz otuz çıktı ya. Dur kaçırmayacağım diye. Tamam iki bin. Kaç demiştim unuttum ya. Neyse. Bir şey olmaz. Parçalar yumurtası geldi. Ne? iki bin beş yüz gelsin. Oğlum güzel şey gelsin hadi. Ben güzel şey güzel yumurta gelene kadar geliyorum. Basit yumurta geldi. Abi elmaslı haline. Bunu alıyorum. Aa, epik yumurta geldi. Şansa bak. Sanki yavaşlıyoruz sanki bunu. Hop, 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 hop. Bunu da kına koymak istiyorum. Oo, hemen açılmaz gibi geliyor. Niye buraya yerleştiremiyorum ya? Büyük bir şey çıkacak o zaman. otuz saniyede açılıyor. Hadi. Kocaman tuntun. Cappuccino Assassino geldi. dokuz veriyor saniyede. İyi. Dur param yok. Tamam gitsin ya. Ne yapayım? Nadir yumurtanın altınları geldi Ali. Hmm, bu şans ne ya? Bir şey almayacağım bize. O zaman. Hop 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 hop. Buraya açtır. Hiçbir şey.
Hadi Odin ver. Bu ne ya? Bunun için mi para verdim ben ya? Güzel bir şey ver bari bunda. Ha, garam verdi. Gene aynı şeyi verdi ya. Neyse güzel bir şey gelsin. Geldi zaten. Epic gelene kadar geliyor. Tam tam Epic yumurta gel alacaktım. Pikselli yumurta geldi. bir milyon herhalde. Ya lütfen güzel bir şey ver ya. Nereye yerleştirebilirim? Şuraya koy işte, ne yapacağım ya. Aa bir daha geldi bak bir milyona. Kesin kötü bir şey verecek he. Ondan da. Verir bu oyun. on saniyesi kaldı. Ama beş dakika gibi herhalde bir şey bu. Yumurta, bu yumurtanın adını unuttum. Bu ne kalır? Ne o din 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 geldi. Saniyede kırk sekiz veriyormuş. Şu an en iyi çıkardığım Odin'miş zaten. Şimdi Odin çıkardık, güzel oldu. Bir de Odin Epic yumurtanın altında elmaslısı gelse alırım. Ha, alev yumurtası. yüz bin. Buradan on dört. Dur, on beş milyonluktan mı yok? Ha, on beş milyonluktan geldi. Tamam. Parçalar yumurtası. Gelsin. Bu da bir dakikada bir açılıyordur ya. İşte. Ya tam bir dakikaymış. O zaman bu açılana kadar ben de geleyim. Evet, birazcık daha A F K bıraktım. Açtım. Ne bu? Ramar geldi. Bir sürü paramız var şu an.
Böyle elli bin liralık yok mu bu oyunda ya? bir milyonluktan geldi. Mağazada yüz bin para varmış beleş. Bunu görmedim. <laughs> Görseydim güzel olacaktı ya. Neyse o zaman biz de şuraları açalım. Genişlet. Genişlet. Yanlışlıkla satın aldım orayı. Oraları satın alacağım. Tamam ya. İyice geliştirdim vallahi. Geliştirek. Çünkü alan iyi olsun. Bunlar ortada kalsın. Evet, altına açılacak biraz sonra. Şu an altta yüzde otuz para takviyesi var. Hemen. Hadi. Altın ramar geldi ya. Normalde on veriyormuş küçük ramar. Şimdi yirmi bin lira para var. Zaten bir şey alamam burada. Bugünlük bu kadar olsun. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.